Bana bak.
Bak buraya. Böcek var elinde bak.
Küpün önüne davet
Bana doğru el sallasınlar abi.
Evet, buyurun. Türkiye Rally Şampiyonası'nın en iddialı isimleri. Kerem Kazaz geçen sene podyumdaydın Corentin'le birlikte ve Sayın Vali Yardımcımız Rıza Gençoğlu start verecek. Evet Kerem, ne hissediyorsun Yeşil Bursa'nın startında?
Yeşil Bursa Rallisi'nde olmaktan çok mutluyum. Yani bu yarışın başlaması için çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel bir yarış olacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Corentin Silvestre, Fransız bir kopilot. Et bienvenue à Turquie encore une fois, Corentin. Qu'est-ce que tu penses sur le rallye de Yeşil Bursa?
Oh, I'm very happy to be here for the second time. Last
dört, üç, iki, bir başarılar Kerem Kazaz.
Bak, rahatsız etme. Rahatsız etme. Kerem Kazaz kaç? Dokuz.
Neyse sen bir sosyal yapma.
Her şey yok hocam.
Havalı bayrak hazır. Çok yakın bir mücadele. Çok yakın geçecekler. Acaba kim geçecek? Kerem mi? Hakikaten şu an Şovu kim geldi? Üç
Ay.
Yani e, ilk gün çok zorlu etaplar vardı, çok pisti. Zaten ikinci etap Buğra şanssızlık sonucu yarış dışı kalınca çok rahat bir liderliğimiz vardı. Tüm yarışı bunu kontrol ederek geçirdim. E, hızlı gitmem gerekmiyordu. O yüzden sakin bir yarış geçti bizim için. E, ilk gün biraz setup konusunda da zorlandık.
Ama arabayı yolun üzerinde tutarak güzel bir yarış bitirdik. Yani memnunuz. Team Petrol Ofisi'ne çok teşekkür ediyorum desteği için. Petrol Ofisi Türkiye <laughs> Maxima Rally Şampiyonası'nın üçüncü yarışında kazanmış olduk. Teşekkürler.
Artık seni de takip tebrik edeyim.
on dokuz yaşında çok genç bir pilot, yerinde duramıyor. İşte Kerem Kazaz ve Fransız kopilotu yakışıklı Corentin Silvestre. Selfie. Arabanın tavanı çöktü. Sahibinden konuda görürseniz bence sakın bir şey olmaz. Kerem, dedin ki bu otomobilin içi de rahat, üstü de rahat. Bir de bunu göstermek istedim. Geçen sene İstanbul finişte bunu görmüştük zaten. Hemen finişte yaptın. Nasıl geçti Yeşil Bursa Rallisi? Geçen sene podyum, bu sene birincilik.
Güzel bir yarıştı. Ee, temkinli bir yarış geçirdik. Sadece birinciliği korumak ve hatasız bir şekilde bu yarışı bitirmek istedik. Onu da başardığımız için çok mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz ve kopilotu Fransız Corentin Silvestre. So, je crois que c'était la première fois en Turquie l'année passée, Yeşil Bursa. Tu étais ici en Turquie, la première rallye pour toi, n'est-ce pas? Non, c'est quand, combien de rallyes tu as fait jusque? Non, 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 l'année passée. Le Yeşil Bursa, le premier rallye, non, deuxième. Geçen sene Yeşil Bursa'nın Türkiye'de katıldığı ikinci yarıştı. C'est qu'est-ce que tu penses sur le rallye de Yeşil Bursa? Eh, avec des asphaltes, avec des, des chaleurs, eh, les, les conditions sont différentes, les dures.
Bursa is Bursa. Just very difficult to... En français? Ok, ouais, Bursa, <laughs> c'est Bursa. C'est vraiment difficile de, de jauger le, le grip. Euh, les seconds tours sont très difficiles, même en, en ouvrant la route. On est, on est content d'avoir fait une course intelligente. On n'était peut-être pas les plus rapides ce week-end, mais on a gagné la course, c'est le plus important, les, presque le maximum de points. Donc euh, on est très content d'arriver sur la terre avec euh, la tête du championnat.
Çok değişen şartlar vardı. Bazen şartların nasıl olduğunu tahmin etmek zorlaşabiliyordu ama biz akıllı bir yarış çıkardık. Hızdan çok yol üzerinde kalıp mümkün olduğu kadar hata yapmadan yarışmaya çalıştık ve bu konuda da başarılı olduk ve yarışı kazandık. Bunun çok mutluyum diyor. Ve ödüllerini vermek üzere Vali Yardımcımız Sayın Rıza Gençoğlu'nu davet ediyorum efendim. Genel klasman birincileri, sınıf iki birincileri, gençler birincileri, Power Stage üçüncüsü Kerem Kazaz ve Corentin Silvestre. Yine maksimum kupayla ayrılıyor. Team Petrol Ofisi. Sayın Valim, kupalar daha bitmedi. Corentin, tu vas retourner à la maison avec beaucoup de trophées.
Je rentre, <laughs> je rentre pas à la maison.
Non, tu rentres pas à la maison. Où va être le, le, le prochain rallye?
Euh, mais on rallye en Corse la semaine prochaine. En Corse.
Le, le, le célèbre Tour de Corse.
Non.
Non, pas, pas, pas en Corse, mais un rallye en Corse.
C'est le Tour de Corse, mais sur la terre.
<laughs> e, Tour de Corse yani meşhur Fransa'nın Korsika Tur Rallisi'nin toprak üzerinden versiyonunu yapmak üzere önümüzdeki hafta Korsika'ya gidiyor. Ve takımlar birincisi kupası geliyor. Team Petrol Ofisi de takımlar birincisi olarak kupayı otomobilin üzerinde muhteşem Hyundai i yirmi N'in üzerinde taşıyorlar. Üçüncü Ali Türkkan, Oytun Albayrak. Otomobilin başı değil mi? İkinci Ümitcan Özdemir, Kutay Ertuğrul. Ve birinci Team Petrol Ofisi
Oytun abi. Oy, Oytun abi. Şu buraya. Yok yok. Bu tarafa. Dur, olmaz öyle olur.
Kerem Kazaz ve Corentin Silvestre. Bu arada bir sürprizimiz daha var. Daha bitmedi, bir sürprizimiz daha var. Şampanyalar geliyor. Alkolsüz, köpüklü, özel bu ortamlar için yapılmış patlatmalık şampanyalar geliyor. Hepsine verin, şu beyefendi en son veriyorsunuz. Evet, sizleri Ali Türkkan, Oytun Albayrak, Üco, Uto ve Kerem Kazaz ve Corentin'le baş başa bırakıyorum efendim.
Mister Worldwide to infinity. <laughs> You know the roof on fire. We go boogie, hoogie, hoogie, jiggle, wiggle, and dance <laughs> like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell 'em, tell 'em, baby, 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 baby.
İşte çocuklar gelişen Ali Türkkan, Kerem Kazaz, Oytun Albayrak, Corentin Silvestre, Kutay Ertuğrul. Otomobiller birazdan teknik kontrol için TOSFED'in teknik kontrol salonlarına sağ koltuk teslim edilecek. Kopilotlar duracaklar. Otomobiller teknik kontrole gidecek. Bir kez daha alkışlarımızla üçüncüler Ali Türkkan, Oytun El Cortado Albayrak. İkinci Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ve birinciler Ercan Kerem Kazaz ve Corentin Silvestre.